Merhaba arkadaşlar, benim adım Oda Bilgisayar Video'da. Bugün sizlerle birlikte Fabiano Caruana'nın chess nokta com'da Atulya Shetty ile oynadığı bir maçı anlatmak istedim. Şimdi bu maçta Caruana gerçekten İngiliz açılışı oynuyor ve çok agresif bir şekilde oynuyor. Rakibini resmen atayla boğuyor diyebiliriz. Bu arada Atulya Shetty'yi bilmeyen arkadaşlar varsa da o da International Master ve henüz yirmi iki yaşında, yani e, genç bir usta diyebiliriz aslında ona da, hani büyük usta değil ama International Master dediğim gibi. Neyse, beyaz taşlarda Caruana, siyah taşlarda Atulya Shetty oynuyor. C dört, C beş, at F üç, at C altı, E üç, at F altı ve at C üç. İngiliz açılışının simetrik versiyonu diyebiliriz. D beş geliyor ardından. C D beş, at D beş, fil B beş, at C üç, B çarpı C üç, fil çarpı fil D yedi ve kısa rokla oyun açıldı, başlandı. Açılışta anlatmamızı gerektirecek çok bir şey yok. İngiliz açılışının olabilecek varyantları. Ardından burada siyahlar G altı oynayarak bir hamle hatası yapıyor. Şimdi G altı oynadığınız zaman eğer filinizi G yediye koymazsanız çok büyük bir dezavantajınız oluyor. Çünkü rakip siyah filini bu sefer B ikiye koyabilir ve eğer siz de filinizi B yediye koymazsanız kötü bir şekilde sizin diagonalinizi kesebilir ve rok attıktan sonra siyahlar kısa rok attıktan sonra bunun sıkıntısını yaşayacaklar. Ee, eğer koyamazlarsa filini G yediye. G altı yerine ne tercih edilebilirdi? Burada beyazların kısa rokundan sonra E altı oynanabilirdi. D dört, fil E yedi, fil D üç, kısa rok, kale B bir ve vezir C yedi ile devam edilebilirdi. Burada siyahlar için daha güvenli, daha kapalı bir oyun daha iyi olabilirdi. Ama G altı gelmiş. Ardından fil A üç geliyor. Burada boşta olan, C beşte boşta olan piyonu tehdit ediyor beyazlar. Ardından vezir A beş, vezir B üç, boştaki fili koruyor Caruana. E altı gelmiş. Güzel bir hamle. Açarak piyonunu koruyor ama dediğim gibi şu anda filinizi artık G yediye sokamazsınız ve rakip bir fırsat bulup filini B ikiye sokarsa ve C üçte duran piyonu bir şekilde oradan kaldırırsa gerçekten büyük bir sıkıntı yaratabilir. Ardından C dört o planda biraz daha gelişiyor diyelim ve vezirini biraz da orada çok mahkum etmek istemiyor Caruana. B beşteki fili korumak için artık sadece vezir değil piyon da oraya sürüyor ki iki ile korusun. Daha garantici oynuyor diyebiliriz. Ardından fil E yedi gelmiş. Fil E yediden sonra D dört. A altı hamlesi oynanmış ve A altı hamlesi kötü bir hamle. Burada kısa rok daha iyi olabilirdi. Kısa rok, fil, C, fil çarpı C beş, fil çarpı C beş, D çarpı C beş, A altı, fil çarpı C altı, fil çarpı C altıdan sonra burada siyahların Çok bir avantajı yok tabii ki ama en azından rakibin siyah fili ortadan kalktı. Tehlikeli olabilecek siyah fil ve duble piyonları var. Şu anda gayet oynanabilir konumda oyun iki taraf içinde. Ama altı gelmiş. altıdan sonra fil çarpı C altıdan sonra fil çarpı C altı, D beş, E çarpı D beş, C çarpı D beş, fil B beş, kale C bir, kale C sekiz, fil B iki ve kısa rok. Şimdi o dediğim diagonal açıkta kaldı ve aslında o yüzden altı oynamak kötü bir hamleydi. Rok atmak daha iyi bir hamleydi orada size, sizlere de söylediğim gibi. Çünkü o varyantta rakibin siyah filini alıyorsunuz. Yani rakip size onu vermek zorunda. Yoksa oyun beyazlar için daha kötü bir yere gidebilir. Ve şu anda bu siyah fil etkili olacak. Siyahların başını yakacak diyebiliriz. A dört, fil D yedi. Tabi fil D yedi yerine burada fil E iki tercih edilmesi gerekirdi. Fil E yediden sonra beyazların iki devam yolu var. Biz ilk önce vezir çarpı B yedili devam yoluna bakalım. Vezir çarpı B yedi oynanabilir. Ardından fil C yedi, özür dilerim kale C yedi, fil C üç, kale B yedi, fil çarpı A beş, fil D altı ve fil C üç oynanabilir. Böyle bir varyanta girilebilir. Vezirler değişildi ve bu fil yine bu diagonalde. Ama burada fil E ikiden sonra beyazlar at E beş de oynayabilir. Ki bu durum sanki onlar için biraz, beyazlar için biraz daha iyi kalıyor. Çünkü C dört, vezir çarpı B yedi, kale C yedi, fil C üç, kale çarpı B yedi, fil çarpı A beşten sonra merkeze bir at kalıyor. Yine aslında A, A beşte duran fili çek, geri çekebilir. Belki C üç oynayabilir. Ve daha iyi aslında hamleler sunabilir. Ama oyunda bu olmamış. Fil E iki oynanmamış. Fil D yedi oynanmış. Ve bundan sonra beyazların siyahlara üstünlüğü net olarak, açık olarak başlamış. Vezir çarpı B yedi. Ardından bir hatada siyahlar ard arda hata yapıyor. Bunlar çok büyük hatalar değil ama küçük küçük hatalar ve birleşince büyük hatalar oluyor. Yani bir çığ gibi aslında. Kale F D sekiz. Bu hamle kötü bir hamle. Onun yerine kale C yedi oynanabilirdi. Ardından vezir B üç, C dört, kale çarpı C dört, kale C sekiz, kaleler değişilirdi ve bu konum siyahlar için en azından daha iyi. Çünkü şimdi göreceksiniz zaten bu konumun daha iyi olduğunu. Çünkü kale D sekizden sonra fil C üç geliyor. Buradaki veziri kovuyor. Ve artık vezir C yediye gidebilir. Ardından vezirler değişiliyor. Vezir çarpı C yedi, kale çarpı C yedi ve fil A beşten sonra burada beyazlar rakip kaleleri şişliyor. Ve kale C C sekizden sonra fil çarpı D sekiz, kale çarpı D sekiz ve E dörtten sonra siyahlar çekiliyor. Çünkü çok bir şansları yok zaten. Şu anda kötü durumdalar. Beyazlar materyal üstün ve piyon üstün. Caruana'nın İngiliz açılışıyla vezir kanadından oynadığı agresif bir oyundu bu da. Umarım beğenmişsinizdir. Bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.